Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel emanet dizisinden olağanüstü görüntüleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Emanet dizisinden özel görüntüler gelmeye devam ediyor. Seher ve Yaman'dan romantik, çok güzel yepyeni kareyi sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Emanet dizisinde sular durulmak bilmiyor ve Zuhal e, yepyeni e, yepyeni işler peşinde, yine de e, bakalım düğüne engel olabilecek mi? Düğün oldu ve nikah kesilecek mi? Yoksa Yaman kendisi vazgeçecek mi? Bu ve daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım videolarımı beğendiniz. Emanet dizisinden yepyeni haberleri e, görmek istiyorsanız benim kanalıma abone olmanız yeterli arkadaşlar. Ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere arkadaşlar. Ve sizlere Demet Özdemir'den de yepyeni haberler sunacağım. Takipte kalın.